Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız arkadaşlar, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizleri de soracak olursanız bizler de çok iyiyiz. Bugün de arkadaşlar şoka gittik. Şokta çok güzel indirimler yapmışlar, kampanyalar yapmışlar, çok güzel yeni ürünler gelmiş. Hepsini size bulduk, yeni ürünlerden gösterdik. Çok güzel bir video oldu. Lütfen videomuzu sonuna kadar izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Beğeni yapmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyoruz. Şimdiden destekleriniz için, abonelikleriniz için hepinize ayrı ayrı teşekkürler ediyoruz. Allah razı olsun hepinizden. Kanalımızdan kanalımızda kalın lütfen. Biz desteklerinizi bekliyoruz. Sizleri çok seviyoruz. O zaman gelin birlikte geçelim videoya. Bakalım neler neler gelmiş, hangi ürünler indirime girmiş. Hep birlikte görelim.
Ee, saç kurutma makinesi askısı gelmiş. seksen dokuz lira bunun fiyatı. Şöyle. Şunlar hepsi aynı herhalde.
Hepsi seksen dokuz.
Ha, hepsi tek fiyat. seksen dokuz lira. Şöyle bakalım göstereyim farklı şeyleri. Şu da tu- kapaklı tuvalet kağıtlıymış. Şöyle.
Hı hı.
Bunu da elime koyayım şöyle kenara. Şu da yuvarlak havluluk. Ne güzel şeyler gelmiş.
Metal ürünler. Hepsinin fiyatı aynı.
Şu da bornoz askılıymış. Şöyle çeşitlerini göstereyim de farklı olanları. Başka da var mı? Heh. Şöyle kağıt havluluğu var. Bayağı güzel şeyler gelmiş. Şu da kapaklı tuvalet kağıtlığı. Fiyatlar aynı.
Hı hı.
Sadece modeller farklı. Şurada bir şey var.
Tuvalet kağıtları.
Bu da farklı bak model olarak. Bakın daha da yok bu kadar. Tek ürünlerden şoka. Şöyle süet takı organizer çantası. Şöyle bak içinden de yok.
Organizerli çanta çıkıyor. üç yüz liraymış bunun fiyatı.
üç yüz lira fiyatı.
Bunu açabiliyor muyuz acaba? Şuradan açılır sanki.
Ha, açılır açılır. Şuradan bakalım.
Aha şeyli, e, çıt çıtlı gibi.
Açılabiliyor. Bakalım da nasıl. Ha, güzelmiş bu ya. Yok, şu şekilde açtım. Şöyle cüzdanlar var içinde. Çok tatlılar bak. bir, iki, üç, dört. Şöyle. dört tane de cüzdanı var. Bu şekilde. Bakalım şöyle bakalım nasılmış
Bu da yine yeni gelecek ürünlerden yüz yetmiş dokuz T L.
fiyatı, değil mi?
Hı hı.
Bakın bunda ne var? Bunun içinde şöyle kağıt doldurmuşlar. Daha güzel görünsün diye. Bunun içinde değişik farklı bir şey yok. Sadece tek olarak satılıyor bu.
Hı hı.
Şöyle fermuarını da çekeyim de.
Şöyle. Şuradan da tutma yeri var. Bu da yeni gelecek ürünlerden. Erkenden bulduk. Fonksiyonlu buharlı temizlik makinesi de gelecek. Bak şu resimde gördüğünüz gibi. Çok da güzel bir ürüne benziyor.
Şey markası da şu Yui mi?
Hmm. Bunun fiyatını da bulunca size yazarız. Şu ne? Şu da var.
Banyo süngeri. Lif.
Ha, banyo süngeri.
Hı.
Bu da yeni gelecek ürünlerden. Bak şöyle. Ne güzelmiş. Farklı bir şey. Bunun, şu, şu çok ilgimi çekti. Buharlı makine.
Şu da şey lambader. Mop seti gelmiş. Bu da yeni gelecek ürünlerden iki yüz yetmiş dokuz liraymış bu.
Hmm, güzelmiş bayağı. Baksana. Çok güzel rengi var. Bunun bir de farklı modeli var. Dur onu da gösteririz size şimdi. Bak bu da pedallı moplar var. Temizlik seti. dört yüz doksan dokuz liraymış bu. üç litreymiş.
on üç litre.
Şöyle e, temizleyici, toz temizleyici var. Her ebat mop sapına uygunmuş. kırk dokuz buçuk liraymış bunlar da. Şöyle. Güzelmiş bu da. Farklı bir şey.
Hı hı. Bu da yeni gelecek ürünlerden. Şey bu değil mi?
He.
Spreyli.
Hmm, spreyli cam silme bak. Şundan siliyorsun. Şundan da çekiyorsun. Çok güzel ya. Baksana şuradan spreyi koyuyorsun. Hmm, deterjanla cam silmek için.
Deterjanlı yani.
Bunlar da yeni gelecek ürünlerden. Bayağı güzel bir şey.
Şöyle göstereyim.
Bunlardan al, almalı, bir denemek lazım. Güzel mi? Camları silmek için. Bence pratik bir şeye benziyor. Kullanan var mı arkadaşlar? Tekrar soruyoruz. Eğer varsa yorumlara bekliyoruz.
Şöyle şoka yeni eldivenler gelmiş. Ay eldiven diyorum.
Şemsiyeler.
Şemsiye. Heh, pardon.
Şemsiyeler gelmiş. Şöyle bak göstereyim ben size.
Daha doğrusu bunlar yeni gelecek ürün olduğu için.
Yeni gelecek ürünlerden. Şöyle üç çeşit gelmiş. Şunu tut sen.
Bakayım.
Bak şu var. Ne güzelmiş. Şunların desenlerine bayıldım.
Bunların fiyatını bulunca yazacağız.
Yazacağız. Şöyle.
Şu an fiyat koymamışlar.
Bir bakalım. Şöyle bak. Bence güzel bunlar. Bunlar da yeni gelecek ürünlerden.
Hı hı.
Şöyle gayet de hoşuma gitti. En çok şunu beğendim. O siyahı da güzel. Hepsi birbirinden güzel.
Şöyle bu tarafa doğru tutabiliriz sanki. Aynen.
Hı hı. Bak.
Şöyle göstereyim.
Şöyle bak organizerler de gelmiş.
Şu.
Şu on iki bölmeli çekmece organizerleri kırk dokuz doksan beş. Şöyle. Bir de askılı organizerler gelmiş. Şöyle. Bunlar da yetmiş dokuz doksan beş. Bunlar da yeni gelmiş. Bu şekilde başka var mı bilmiyorum aşağıda. Bakalım.
Yok.
Var mı bunların fiyatı?
Şöyle e, terlikler de gelmiş yeni ama bunların fiyatı da yok. Bulunca yazacağız inşallah.
Şöyle bak, e, erkek terliği ba- bayağı büyük baksana. Şunlar erkek terliği, şunlar bayan. Ama çok güzel renkleri var. Yazlık bunlar. Şimdiden gelmiş yazlıklar.
Hı hı.
Şöyle kırmızı rengi var. Üç çeşit gelmiş. Şöyle kırmızı, mor. Bunlar bayanlar için. Bir de şu lacivert. Şu bir taneyi göstereyim. Bak şu paketi de açık zaten.
Hı.
İstersen kırmızıları da göstereyim.
Tamam, bakarız.
Bak.
Şöyle lacivertlerine bakalım.
Şöyle göstereyim yakından. Poşetten belli olmuyor. Gayet güzel. Şöyle erkekler.
Bir de şu rengine bakalım. Kırmızısı güzel görünüyor.
Bak. En çok bunu beğendim ben. Çok güzel. Bu da kırk, kırk numaraymış. Bayanlar için sanırım bu daha küçük. Bak şöyle çok güzel çelik tencere var arkadaşlar. otuz santim on bir litreymiş. Gördüğünüz gibi altı yüz liradan dört yüz doksan dokuz liraya inmiş. Paslanmaz çelikmiş.
Buna da bir bakalım. Yeni gelmiş şoka ve indirimde.
Evet. Şöyle bir bakalım. Eğer ihtiyacınız varsa alabilirsiniz.
Aynen. Sanki şey gibi güzel görünüyor.
Bence de güzel. Öyle görünüyor. Açacağım şimdi. Şöyle. Hep birlikte bakacağız. Şuna.
Büyük yani bayağı.
Şöyle bakayım. Şöyle bak.
Ben ha neyse tamam. Kapağını tutayım diyecektim de vazgeçtim.
Gerek yok ya. Şöyle.
Hmm, çok iyi ya. Ben tuttum.
Bence de güzel. Baksana. on bir litre. Aşure olur. Pilav olur. Her şey olur burada.
Çorba olur.
Yemek. Evet evet. Böyle keşkek çorbası her şey olur.
Hı hı.
Büyük yani böyle. Cüzdan da gelmiş. Çok da güzel şöyle. Bak. Fiyatını yazmıyor ama çok güzel. Bu da yeni. Yeni gelmiş.
Bak o cüzdanın bir de çantası da var değil mi?
Evet, ne kadar güzel bak.
Yeni bunlardan.
Bunlar da yeni. Şöyle gayet güzel çantalar. Fiyatını öğrenince yazarız aşağıya.
Hı hı.
Bak şöyle çok güzel pijama takımı da gelmiş. Kadın kaş korse pijama takımı şöyle.
Kaş korse.
Kısa kollu bak. Çok da güzel. Şuradan. Şöyle bak. Bak şem-, şemsiyelerin fiyatını da bulduk arkadaşlar. yüz yetmiş dokuz liraymış. Şöyle az önce bulamamıştık. Şu çantanın fiyatı da var. Kadın e, omuz çantası yüz yetmiş dokuz lira. Erkek terlikleri de gelecek arkadaşlar. yüz dokuz lira bunların fiyatı.
Şoka çok güzel ürünler geliyor bu hafta. Böyle bol bol çeşit terlikler.
Yani şey yazı getirmişler.
Aynen.
Hı hı.
Bunlar yüz dokuz lira böyle erkek terliği. Kaç beden bu ya?
kırk beş.
Vay, bayağı da büyükmüş. Başka bedenleri de var. Bayan terlikleri de arkadaşlar Orkide'nin. Bunlar da yeni gelecek ürünlerden. yüz liraymış bunlar. Şöyle bak, gayet de güzel. Hepsi yeni gelecek ürünlerden. Bunları da bulduk erkenden.
Şöyle bordo rengi var. Bir de böyle siyah var.
Bak bir de siyah var.
İki farklı rengi gelecek ve modeli.
Hı hı.
Yani model aynı da şöyle.
Şöyle bak gösterelim. Şöyle.
Bir yere mi koysak acaba biz? Hah böyle. Dur bakayım.
Karışık duruyor da.
Dur bakayım şöyle yapalım. Hah böyle.
Terlikler de geliyor. Yazı getirmiş şok. Şok yani erkenden bulduk bunu da. yüz dokuz lira bunların fiyatı da. Pembiş pembiş bak.
Çok güzel değil mi? Renkleri falan şahane.
Hmm, tek toka. Kadın tek toka terlikmiş. Pudra pembe. Çok güzel ama. Bunlar. Başka çeşitler de var.
Erkenden bulduk bunları da. Ba- başka nerede?
Başka çeşit.
Bakayım.
Ben şurada bir şey daha gördüm.
Onun bir resmini çekseydim hani koymadı da.
Şöyle simli e, bantlı terlikler de geliyor arkadaşlar. yüz lira mı bunlar?
Hı hı, yüz lira.
Bak onun farklı renkleri de var. Onları da gösterelim. Şimdi şunu bir gösterelim. Siyah beyazı. Çok güzelmiş ya.
Bak şöyle.
Şunlar var. Ne kadar güzel bak. Bir şöyle harika. İki renk gelmiş.
Şöyle parlak. Yine fiyatı da aynı.
Simli.
yüz lira. Bu da yeni gelecek ürünlerden.
yüz lira. Baksana şunların güzelliğine. Şahane, ayna gibi. Bak şöyle mandallar da gelecek. Ne güzel bak, kaçlı? üç, beş, yedi, onlu. Bunlar da yeni gelecek ürünlerden. Şöyle bir sürü geliyor. Baksana. Şöyle bir sürü gelmiş.
Şöyle bir de şoka bak Paşabahçe'nin kaseleri geliyor. Gelecek daha doğrusu.
Gelecek. Ne güzelmiş şu kaseler.
Hı hı.
Bunlar ne kadar Paşabahçe'nin fiyatı?
Ee, şu an yazmıyor ama ben bulunca altına eklerim.
Aynen.
Daha yeni olduğu için koymamışlar.
Hmm, çok güzel.
Şöyle kenarları kristal gibi.
Hı hı, kristal gibi güzel.
Bu hafta Paşabahçe'nin ürünleri geliyor şoka.
Askılığı gelecek arkadaşlar. Bu da yeni ürünlerden. Bunun fiyatı da yüz liraymış. Şöyle.
Şuradan e, aynen takıyorsunuz. Şuradan da fincan. Ya şöyle yola doğru tutsak ya. Buradan çok arkası çok karışık görünmüyor çok.
Heh. Bak şöyle.
Heh.
Şöyle. Şuralara fincanlar takılıyor. Şunu da dolaba, dolabınıza monte ediyorsunuz.
Aynen.
Şöyle takıyorsunuz. Yani her yere takılır bu.
Şöyle. Heh, bu şekilde.
Heh, öyle göster. Öyle göster. Ha. Sen yap.
Şu şekilde dolaba ittiriyorsunuz. Şu yan iki yanında da fincanları takıyorsunuz şu kulplardan.
Heh, heh. Heh, heh.
Bu da yeni gelecek ürünlerden. Fiyatını zaten söyledik. Ee, bunu da erkenden bulmuşken sizlere şöyle gösterelim.
Güzelmiş ama. Bizde de var bundan. Dolaba böyle takıyorsun. Şuralara fincanları takıyorsun.
Hem estetik duruyor hem de yer kaplamıyor. Bayağı iyi yani.
Güzel güzel. Kullanışlı bir ürün. Bilmiyorum sizler de kullanıyor musunuz? Kullanan var mı aranızda? Şöyle soralım gene. Şöyle arkadaşlar ayaklı sunum da gelmiş. Sunumluk gelmiş. Onu da size bir gösterelim. Fiyatı tamam.
yetmiş dokuz lira.
Şöyle bak. Şöyle oluyor.
Heh, evet.
Şöyle. Şu üstüne de şey koyuyorsun.
Şöyle ben tutayım.
Sen tut şöyle.
Bakın böyle.
Hı, şu da şöyle monte ediyor.
Oradan da evet demiri çıkacak.
Vidası var. Hı hı. Şuraya şöyle bak.
Ay güzelmiş bu aslında.
Şöyle vidalayacaksın. Bu şekil duracak.
Hı hı.
Bu da yeni ürünlerden.
Bu şekilde.
Bunu da size bulmuşken hemen gösterin dedik. Erkenden gelmiş.
Güzelmiş ama bak. Vidası da içinde zaten.
Hı hı.
Şöyle tutayım ama.
Yok onu öyle tutma anne. Böyle daha güzel görünüyor. Evet.
Böyle daha güzel. Bu da arkadaşlar şoka gelecek yeni ürünlerden. Şöyle güzel bir tepsi.
Aynalı tepsi yapraklı diye geçiyor.
Bak şöyle ilk önce gösterelim. Gold şöyle yapraklı. Fiyatı iki yüz elli T L.
Aynen. Bunu da erkenden bulmuşken size şöyle gösterelim. Ay bu çok güzel bence, biliyor musun?
Çok güzel. Benim de hoşuma gitti.
Bence fiyatı da uygun yani. Siz ne düşünüyorsunuz?
Camlı şurası.
Hı hı.
Şuralarda gold yapraklı. Bu çok değişik güzel ürünler getiriyor.
Değişik, evet. Ya böyle nadir getiriyor ama getirdiği zaman bayağı güzel şeyler getiriyor.
Farklı. Nadir getiriyor. Getirdim mi de farklı değişik güzel ürünler getiriyor.
Evet.
Ben beğeniyorum şahsen. Şu güzel yani. Gelmiş arkadaşlar şoka. yüz yirmi dokuz liraymış bunun fiyatı. Şöyle altı adet. Karaca'nın ıı, saklama kaplarına benziyor biliyor musun?
Değil mi? Aynen.
Aynısı. Buradan almıştık Karaca'dan da.
Çok güzel.
Aynısı işte.
Boyutları yazıyor mu? Şöyle. Heh, çekeyim.
Boyutları da yazıyor.
üç yüz, beş yüz, sekiz yüz, bin iki yüz, bin dokuz yüz, iki bin dokuz yüz. Fiyatı da burada.
Evet.
Etiketi.
Şu ne ki? Kek kalıbı.
Aha, şey bu da yüz doksan dokuz lira ama şey altı nerede bilmiyorum.
Ha. Ha, altı burada bir yerdedir. Bunun karışmış.
Hı hı. Aynen.
Bu çanta ne kadar şu?
Şey yüz doksan dokuz.
Tamam, bunu da söyleyelim. yüz doksan dokuz lira, bak güzel bir çanta. Şöyle. Ben beğendim bunu. Çok da güzel.
Şunu da söyleyelim. Bak bunun da fiyatı var. Yu-, süzgeçli yuvarlak tencere saklama kabı yüz yirmi dokuz lira.
Hmm.
Bak şurada etiketi de burada.
Bakalım şöyle. Bak şöyle.
Ay çok güzel oluyor bunlar. Benim çok hoşuma gidiyor. Renkleri falan da çok güzel.
Süzgeçli. Çok güzel. Süzgeçli bir de kapağı da var.
Hı hı.
Şöyle. Bence de güzel.
Ee, şey yazıyor mu ya? Kaç litre?
Kaç litre yazar illaki de.
Hmm, şöyle.
Bunlar da yeni gelecek ürünlerden sütlük. Fiyatları yüz T L'ymiş arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi elimde gayet de güzel bir ürün.
Aynen, bunlar da şoka yeni gelecek ürünlerden, biz erkenden bulduk. Şöyle sizlerle paylaşalım.
Aynen. Bak şöyle kulplu e, küvet diye mi geçiyor?
Aynen, fırın tepsisi diye de geçiyor.
Ha, aynen.
Küvet diye de geçiyor.
Aynen. Bunun fiyatı da yüz.
seksen dokuz lira. Bu da yeni gelecek ürünlerden.
yüz. Evet, gayet de güzel. Şöyle çelik.
Hı hı, çelikmiş bu.
yüz seksen dokuz lira.
Bak şey otuz üçe yirmi üç santim. Ölçüsünü de sizlerle paylaşayım.
Ama güzel tepsi.
Şöyle.
Pırıl pırıl parlıyor.
Çelik.
Çelik işte, ben hemen zaten çelik gördüğünüz gibi. Gayet de şirin bir ürün. Yeni gelecek ürünlerden Kumsal'ın e, yirmi altı santim, yirmi altı santim tavası var. yirmi santim de sahanı var. Şöyle gördüğünüz gibi. Şöyle ben bir çıkartayım da daha ayrıntılı görün. Sonra koyarım gene yerine. Poşette anlaşılmıyor. Bak şöyle göster. Bir de şu.
Bak.
üç yüz kırk dokuz T L.
üç yüz kırk dokuz ama güzel bunlar, biliyor musun? Kaliteli. Bunlar da yeni gelecek ürünlerden. Kırmızı. Güzelmiş. Sürahiler de yeni gelecek ürünlerden arkadaşlar. Bunları da erkenden bulduk. Bizim şoka erkenden gelmiş. bir, bir litre yüz on dokuz lira. Şöyle bir bakalım bakalım. Poşette belli olmuyor. Onun siyahı da var. Bak.
Ters.
Şunlar. Ha, ters mi tuttum?
Hmm.
Bak beyaz da var. Onu da göstereyim mi?
Şöyle. Aa, olur.
Şimdi burada belli olmuyor. Ben tekrar koyacağım poşetlerin içine. Öyle zaten bırakmayız. Bak şöyle.
Yola tutalım mı?
Tamam gel. Bir de siyahı var onun.
Şunları bir şöyle göstereyim.
Ben de öyle tutayım.
Bunları erkenden bulduk.
Çok güzel sürahiler. Onun bir de siyahı var. Dur onu da gösteririz.
Tamam, bunların bir resmini çekeyim.
Şu da siyah rengi olanı. Zaten söyledik. Fiyatları yüz on dokuz lira. Belki geç, geç açanlar olur videoyu. O yüzden tekrar söylüyoruz. Çünkü biz fiyatları hepsini söylüyoruz yani.
Hı hı. Şöyle, heh, evet böyle daha güzel görünüyor.
Hı hı. Bak şöyle Vip Ahmet'in üçgen mantı kalıbı var. Bu da altmış dokuz liraymış. Bunun farklı modelini de yuvarlak olanı da göstermiştik size de. Şimdi bunu da bulduk. kırk santimmiş. X L diye geçiyor.
Hı hı.
Güzelmiş ama. Şöyle bak çok güzel e, çantalar gelmiş. Bayıldım bunlara. Bunların fiyatlarını bulamadık. Bulunca, bulunca söyleriz.
Dur bakayım. Kapaklı organizer çanta diye geçiyor ama evet fiyatı yok. Yeni ürün olduğu için henüz koymamışlar.
Yeni. Çok güzel.
Bulursak yazacağız size.
Şöyle resim çekeceğim mi?
Onu bir alayım ben.
Dur. Şöyle bak. Ha, şimdi daha güzel görünüyor. Al bak.
Tamam. Sen onu aç o sırada. Ben de şunu.
Bunlar da güzelmiş.
Bunların şeyini bulunca fiyatlarını sizle paylaşacağız inşallah. Rengi çok hoş.
Hmm, güzel.
Buna bakalım. Aa bu şey ya kocaman.
Ne kadar güzel. Şöyle.
Yine şuradan fermuar. Bir bakayım yanına ne yazıyor. Seyahat organizer büyük boy çanta diye geçiyor.
Ha, seyahat ederken böyle yanınızda bulunduracaksınız. İlaç koyarsınız.
Alayım onu.
Ne bileyim ben her şey. İlacınızı, her şey. Ve şöyle cüzdan var. Buna da mesela para koyulur. Ne bileyim her şey. Çok güzel. Şöyle güzel bir cüzdan. Bunlar da yeni gelecek ürünlerden. Fiyatı yok ama fiyatını bulunca biz size yazacağız altına. Küçük boymuş bu.
Hı hı.
Şu büyük boy, şu da orta boy. Şöyle. Resim çekersen çek, poşete koyma. Bak şu te-, kevgirler de yeni gelmiş arkadaşlar. Fiyatları yetmiş dokuz lira.
Şöyle göstereyim.
Bayıldım bunlara.
Şuradan göstersem daha iyi olacak.
Evet.
Kenarları şöyle siyah ve kırmızı iki rengi var.
Aynen. Bak şöyle saklama kapları da gelmiş şok arkadaşlar.
Bunlar üçlü ve kapaklı.
Çok da güzel. Şöyle size yakından göstereyim. yüz elli.
En son hı, boyutları da söyleriz.
Heh. Tamam. Fiyatını söyleyeyim de unutmadan yüz elli dokuz lira.
Hı hı.
Biz fiyatlarının hepsini söylüyoruz arkadaşlar bulduklarımızı.
Onun için bazı arkadaşlar dikkat etmiyor.
Hı hı.
Kaçırıyor galiba.
Bazen bulamadıklarımızı da altına yazıyoruz sonradan ama videoda mutlaka belirtmeye çalışıyoruz.
Aynen.
Çok böyle e, uğraşmamıza rağmen bulamadığımız fiyatlar olabilir. Yani belki bir iki tane ürün anca öyle kaçıyordur.
Aynen aynen.
Çünkü sonradan eklediklerimiz de çok oluyor. Altına yazıyoruz özellikle.
Aynen. İşte bu da gördüğünüz gibi yüz elli dokuz lira. Bunun ölçeklerini de söyleyelim.
Şurada bak şeyi var, dur. Buradan söyleyelim hemen.
Tamam, oradan söyle.
En büyüğü üç litre. Onu bozma anne, resmini çekeceğim.
Tamam.
Orta boy iki litre. En küçüğü de bir litre. Bak markası da şuymuş.
Ama çok güzel bunlar var ya.
Aynen. Şöyle hani buraya buraya. Gel.
Şunların güzelliğine bak, ne kadar güzel. Şöyle küçük boy, orta boy ve büyük boy. Renkleri de güzel.
Aynen.
Bakayım başka renkleri varsa bulursak.
Yok bu renk. Katalogda bu renk vardı.
Bu renk değil mi? Tamam. Şöyle paspaslar da gelmiş. Bunlar da altmış dokuz lira. Şöyle farklı e, desenleri var. Onları size göstermeye çalışalım. Bak şöyle. Şu deminki neydi? Heh. Şöyle. Dört çeşit gelmiş arkadaşlar. Şöyle size göstereyim. Eğer ihtiyacınız varsa alabilirsiniz. Şu çok güzel.
Şu güzel değil mi bu?
Evet evet, ben de onu beğendim. Şöyle. Resim çekeceğiz mi?
Aha. Dur.
Dur.
Heh, böyle.
İkisini çekelim yan yana.
Tamam olur. Onu da koyabilecek misin?
Şöyle tut. Öyle değil bak, şöyle koyamıyoruz mu?
Hayır yok öyle olmasın. Böyle daha güzel duruyor.
Ha, tamam, tamam, böyle olsun o zaman.
Kapının önünde böyle duruyor ya, dikey olmaz.
Aynen.
Heh, böyle evet.
Arkadaşlar bu da yeni gelecek ürünlerden Hascevher'in tencere takımı geliyor. Şöyle altı parça. on dört santim, on altı santim, on sekiz santim. Fiyatı da bin yedi yüz lira.
bin yedi yüz
Dur bir bakalım nasılmış. Sizlere bir göstereyim. Şöyle konu bakalım, merak ettim. Kutudaymış, eğer açık olsaydı gösterirdim. Cam bunun e, bir tane cam mini tenceresini bulduk arkadaşlar. Bunlar da yeni gelecek ürünlerden.
ürünlerden.
Bambu kapaklı.
Hı hı.
Fiyatında
doksan dokuz T L.
aa, ne güzel tencere. Şöyle bak.
Şeye benziyor, kavanoza.
Evet evet, çok tatlı. Bunlar da yeni gelecek ürünlerden. Bizim şoka erkenden gelmiş.
Şoka çok güzel bir tencere takımı gelmiş. Daha doğrusu tava gibi.
Bunlara bir bakalım. Bak bunların bir yeşili var. Böyle bir rengi var. Bir de kavun, kavun içi gibi bir renk.
Pembe rengi falan gelecek. Evet.
O da gelecek.
Biz şimdi gelenleri gösterelim size.
Neyse.
Fiyatı da bin beş yüz lira.
Tamam. Şunları bir gösterelim.
Kulpları böyle ayrı satılıyor. Ee, kulpları takıyorsunuz.
Bakalım şimdi onlar. Şu kuplar şunlar.
Hı hı.
Şimdi göstereceğim ben size de. Şunu bir çıkartayım da. Bakalım nasıl çıkaracağım onu.
Bir bakalım nasılmış.
Hı. Şöyle. Hmm.
Dur ben alayım.
Şöyle bir yere koysan onu.
Oldu.
Bak şöyle. Ay çok güzel bu tavalar. Bak bak.
Hmm, rengi çok güzelmiş.
En sevdiğim renk ha. Bak şöyle.
Bir buna bakalım. Bir de şu altındakilere bak. Onları da göstereyim size. Güzel, bunun paketlenmesi iyi. Sorun yok. Bak. Şöyle. Şunu tutar mısın?
Tutarım tabii.
Şuna bakalım. Ben onları tekrar yerine koyacağım.
Hı hı. Kaç tane var?
Şöyle.
Üç tane mi?
Üç tane var. Bak. Bunu koy. Ay şunların güzelliğine bak. Vallahi çok güzel. Ee, döküm kek kalıbı da gelecek arkadaşlar. Bunlar da yeni gelecek ürünlerden. Vienna markaymış. Fiyatı üç yüz, tamam, üç yüz kırk dokuz lira.
üç yüz kırk dokuz lira.
Şöyle demir, demir döküm değil mi?
Hı hı.
Şöyle döküm kek kalıbı. Şöyle çok güzel ürünler gelmiş, e, şoka. Şöyle paslanmaz çelik süzgeç. Yüksek kaliteli.
yüz elli liraymış.
yüz elli lira. Çok da güzel, baksana pırıl pırıl parlıyor. Bunlar da erkenden gelmiş. Yeni gelecek ürünlerden. dört
Şöyle dörtlü sufle kabı gelmiş. Bu da yeni gelecek ürünlerden.
kırk iki doksan beş. Şöyle bir bakalım mı nasıl? Aa, modelleri çok güzel. Çok şık. Küçük de değil, büyük de değil. Baksana ne güzel. Şöyle. Ölçüleri güzel. Bak onların şöyle büyük boyları da gelmiş. Şöyle altı adet. Bak bunlar da çok güzel. Bunlar da altılı porsiyonluk güveç. E, altmış dokuz doksan beş bunların da fiyatları. Şöyle. altı tanesi değil mi?
Aynen altı tanesi.
E, tamam. altı tanesi altmış dokuz doksan beş. Altılı çünkü.
Şu kabakları da söyleyelim. Kavanoz kapakları onlu.
yirmi dört doksan bunlar da. Tamam, bunlar da şöyle Sarkapmış.
Yeni.
Ha, yeni on adet var içinde.
Hı hı.
Markası da Sarkapmış. seksen iki milimmiş. Bunların da tabii milim ölçüleri var.
Hı hı. Şu da yeni. Ay dur.
O ne?
Ee, içli köfte aparatıymış Vip Ahmet'in.
Şu.
Bu da yeni gelecek ürünlerden.
Ha.
seksen dokuz doksan beşmiş fiyatı da.
Tamam. Ha, bundan şey yapıyorsunuz işte.
İçli köfte şekillendirici gibi bir şey sanırım, değil mi?
Şekillendirici. Evet bak şu, şu küçük modeli.
Aynen. Ha bak zaten şey, şu üzerinde gösteriyor nasıl yapılacağı, dur.
Şöyle gösteriyor bak. İçli köfte yapmak istiyorsunuz. Kalıp yani, bir nevi kalıp.
Hı hı. Aynen.
Şöyle büyük kalıbı var. Bir de küçük kalıbı var.
Boyutları falan ideal oluyor öyle.
Güzelmiş. Şöyle el yapımı güveç var. Orta boymuş. Bu da doksan dokuz doksan beş. Şöyle gösterelim. Bakayım ağır mı? Hmm, şöyle.
Yeni ürünlerden bu da.
üç bin beş yüz milimmiş.
Hı hı.
Yeni. Bunlar da yeni gelecek ürünlerden. Şöyle bak saksa, ay, saksılar da gelmiş. Rattan saksı. yirmi beş liraymış bunlar da. Bu, bu üç numara.
Bu üç numara.
Bir de onun büyüğü var. dört numara. Bunlar da otuz liraymış. Şöyle boyutlarını görüyorsunuz zaten. Dur bakayım. İç içe koymuşlar da. Bir göstereyim şöyle yakından. Şöyle boyutları. Bayağı büyük. dört numara diye geçiyor.
Hı hı. Aynen.
Güzel şeyler gel geliyor bu hafta.
Evet evet, bayağı güzel. Benim de hoşuma gitti bu ürünler.
Şunlar var. E, heh, otuz bir santim dört nokta sekiz litre.
otuz dokuz doksan beş. Şöyle şeyli bunlar sanırsam.
Askı. Evet evet, şuradan asılması lazım.
Ha. Şuradan asılıyor. İçinde aparatları da var.
Aynen.
Böyle yani şu şekilde takıyorsunuz balkona.
Hı hı. Balkonlara falan.
Bak şöyle hmm, şey geliyor. Ee, el yapımı ürünler.
El yapımı ürünler.
Ee, cam desenli kurabiyelikmiş bu.
Ha, tamam, bu zaten direkt şey yapılı.
Ha, yapılı yapılı.
Bunu bir yere koyalım, çıkaralım şöyle.
Tamam tamam.
Parça parça ama yapılmış yani.
Yok yok, şöyle bak.
Ha tamam, iki parçaymış zaten.
Çok güzelmiş bu. Bu el yapımıymış.
yüz doksan dokuz T L.
Hmm, şöyle ben size göstereyim.
Ha şöyle yola doğru tutarsak iyi olacak.
Aa, bayağı güzelmiş. Rengi de güzel bak.
Dur onu ben tutayım mı? Camı da şey gibi, amber rengi, böyle kahverengi gibi değil mi?
Hı hı hı. Amber rengi evet. Şeyi de güzel, böyle mika gibi değil de ince cam.
Hı hı. Cam cam, ince cam.
Hı, böyle söyleyelim. Fiyatını da zaten söyledik. yüz doksan dokuz T L. Kurabiyelik diye geçiyor bu. Bu da e, el yapımı cam vazoymuş.
Cam vazo.
Aa, bak bu ne güzel takım olur.
Bu da çok güzel. Yine yüz doksan dokuz T L'ymiş bu da.
yüz doksan dokuz T L. Çok güzel rengi var.
Şöyle tutayım.
Amber. Hı.
Dur altından versene. Şöyle yola tutayım da daha güzel görünsün.
Evet. Şöyle kutusu da yanında zaten. Şöyle gösterelim. Bu kutuyu görünce biliniz ki bu var içinde.
Hı hı. Aynen.
Hı, yeni gelecek ürünlerden bizim şoka erkenden gelmiş. Biz de sizlerle paylaşıyoruz bunları.
Şunlar var bak, bunlar da yeni tepsiler.
Hı. Ne kadarmış onlar?
Ne yazıyor? Lalin tepsi iki yüz seksen dokuz liraymış.
Hı, bak şöyle iki tane gelmiş. Ay çok güzel bu tepsiler. Şuna bayıldım.
Dur şunu ben tutayım. Bir şey değil mi?
Şu, şu renk ağır.
Bunlar bayağı büyük ve ağır.
iki yüz seksen dokuz lira ama çok kaliteli bir ürün.
Çok şey değil yani. Böyle hafif bir ürün değil. Bir böyle sarımtırak, biri de böyle beyaz.
Hı hı, çok güzel. Bunlar da erkenden bulduk. Bunlar da yeni gelecek ürünlerden. Tepsiler bayağı kaliteli. Bunlar da yeni gelecek ürünlerden arkadaşlar. Bu da evye katlanır süzgeç diye geçiyor bu. Şimdi bu kağıtlar, şimdi açamıyorum kağıtlı. Bunun fiyatı da seksen dokuz doksan beş. Bu şekilde bak. Şurası süzgeç oluyor. Şurası da şey. Bu açılıyor da.
Açılıyor bu böyle. Evyenin boyutuna geliyor. Aynen dikdörtgen oluyor.
Şimdi hı hı, böyle. Gayet de güzel.
Yeni gelecek ürünlerden bu da.
Hı hı.
Şunlar da yeni.
Şun, bunlar ne kadar?
İpli el rondosu.
yüz elli.
yüz elli dokuz.
Tamam. Bunlar da yüz elli dokuz lira. Şöyle açıp bir bakalım yakından. Modeline bir bakalım nasılmış.
Aynen yeni gelecek ürünlerden bu da.
Aa, çok güzel. Üç bıçaklı arkadaşlar.
Dur şöyle göstereyim.
Şöyle ipli. Bunlar çok kullanışlı oluyor. Benim de var. Kullanıyorum. Sizler kullanıyor musunuz? Memnun musunuz bu şokun ürünlerinden? Bizlere yorum yazarsanız mutlu oluruz. Herkese de bir fikir olur. Bak arkadaşlar, bunlar da yeni gelecek ürünlerden, çok tatlı. Şöyle ekspres, espresso bardağı yedi, yetmiş cc on dört doksan beş. Şöyle gayet de güzel bak bardaklar. Paşabahçe'nin mi bu?
Yok. Şöyle değişik bir markası var.
Yok değil.
Hı hı.
Paşabahçe'nin değil.
Ama güzeller. Bak şöyle pırıl pırıl camı güzel, kaliteli.
Şöyle arkada da bir şeyler var. Onlara da bir bakalım. Onlar da yeni.
Bakalım.
Bir dakika.
Dur dur.
Aa, onu çeksene, aynen çok iyi olacak. Bambu kesim panosu seti. Ha şey ikili.
Aa, şeyi de var yanında. Şöyle birisi plastik şey, plastik, birisi tahta. Çok güzel bir fikir.
Hı hı.
İsteyen bunu kullanır, isteyen bunu.
Bunun fiyatı yok ama ben bulunca yazacağım size.
İkili. Çok güzel. Şu da mı ikili?
E, o peyn, onu da ha şu mu?
Evet, o farklı, o farklı.
Bu tekli şey, bunlar tekli kesim matı.
Onlar tekli.
Bak bunların da fiyatı yok. Ama biz bulunca yazacağız size.